Dur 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 karışık arayacağım. He, var var, dur arayacağım.
altı Eylül iki bin yirmi dörtte Kocaeli'nin Kozluk Mahallesi Seka Park'ta bulunan bir kafede çıkan silahlı kavga sonucu eski çalışanlar Hasan Akın ve Ahmet Akın vurularak yaralanmıştı. Hasan Akın olay günü, abisi Ahmet Akın ise ertesi gün hayatını kaybetti. Polis olayla ilgili on üç şüpheliyi gözaltına alırken Furkan G ve Oğuzhan S tutuklandı. Hazırlanan iddianame Kocaeli üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edilirken Furkan G hakkında iki kez müebbet ve dört buçuk yıla kadar hapis, Oğuzhan S hakkında ise müebbet ve üç yıla kadar hapis cezası istendi. İddianamede ayrıca iki tutuksuz sanık için de delil karartma ve ruhsatsız silah suçlarından hapis talep edildi.